Yine grup halinde bir işlem göstereceğim. Şunları kopyalıyorum. Tarih, adet, adet fiyatı, ara toplam 01 01 2010 tarihinde adedi şimdi fonksiyonu göstereyim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki 40 ile 0 arasında değişsin bu adet. Şöyle yapıyoruz. Eşittir rastgele arada parantezimizi açtık. Alt değer 0 nokta virgül, üst değer 40. Parantezimizi kapattık. Tıkladık. Bize bir değer veriyor kendi. Aşağı doğru çektiğimizde hepsini birden veriyor. Adet fiyatlarını hemen zaman kaybolmasın diye kopyalıyorum. Ara toplama hesaplayacağız. Ara toplam eşittir. Eşittir. <clears throat> Çarpım tabii ki. C2 çarpı D2 eşittir 5. Daha sonra Ay toplamı gelir. Şunları toplayalım. E eşittir toplam. Parantez içinde hepsini seçtim. Parantezimi kapattım. Enter. Gideri de eşittir. Yine rastgele arada. Gele arada. 250 ile 250 arasında olmasını istiyorum. Kapattım. Kar zarar eşittir toplam. E9 eksi E10 olması gerekiyor tabii ki. Eşittir dedim 116. Bu hep değişiyor tabii ki sonuç. Şimdi buna göre koşullu biçimlendirme yapmak istiyorum. Mesela hani sıfırdan büyük olduğu zaman, hani karımız olduğu zaman yeşil yansın. Zararımız olduğu zaman kırmızı. İşte o sıfır olduğu zaman da sarı yansın. Sıfır diyoruz. Sayı şu sayıdan büyük olan hücreleri. Yani sıfırdan büyük olduğu zaman yeşil olarak yanacak. Küçüktür olduğu zaman kırmızı. Eşittir olduğu zaman da sarı olacak. Deneyelim. Gördüğünüz gibi. Şimdiki zamanı da onu göstermeyi unutmuşum. Tamam dediğimizde çıkıyor. Videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.